Herkese selam selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu pizza e, dükkanını e, göstereceğim size. Burada fırın var, pizzanın iç malzemeleri var ve burada pizza ve domates sosu var. Öncelikle pizza e, alttan bir tane tabak çıkaralım. Üstüne pizza hamurumuzu koyalım. Şimdi bunu sıkalım. Oh, alıyor. Oh, biraz daha oldu. Oh, çok güzel ya. Biraz daha sıkarsak tam oluyor. Ve tamamen oldu. Şimdi e, bunu şey yapacağız şöyle. Sardım. Neyse. <laughs> Evet, şimdi bunun için sucukları koyacağız. Bir sucuk, iki sucuk, üç sucuk, dört sucuk, beş sucuk ve altıncı sucuk. Buraya iki, bir zeytin, iki zeytin. Diğerleri nerede? Üç zeytin. Of, koleksiyonu buldum. Dört, beş, altı zeytin. Yedi, sekiz ve dokuzuncu zeytin. Ay, zeytin diyorum ya. Biberler. Hemen şuradan bunu pişmeye göndereceğiz. Hemen Allah. Buradan şöyle. Ay. Sucuğumuz düştü. Tabağa koyalım. Şöyle. Hemen fırınımıza koyalım. Ve beş dakika bekleyelim. Bu arada olurken bulaşıklarımızı yıka- yıkayalım. Bip bip. Tamam, bulaşıklarımızı yıkadık. Şimdi olmuştur. Hop. Üf, çok güzel görünüyor. Hem de çok leziz görünüyor. Hop. Şimdi fırına geri koyalım. Hemen buradan keselim. Şunu koy geri. Tabağa al. Şunu koy şöyle. Tabağa al. Fıçı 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 fıçı.
Hemen biraz yiyelim. Uf, tadı çok güzel olmuş. Her abone olana bir pizza gelsin. Herkesi çok seviyoruz. Like atıp abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.